Herkese merhaba. Ben axiral. Bugünün konusu belki istediğin şey senin için iyi değil. Belki çok istediğin o araba senin hayrında değildir. Belki çıkmak istediğin kız senin bahtında değildir. İstediğin şeyleri istemeden önce yani bir düşün. Eğer benim eski videolarımı izlediyseniz bunu biliyorsunuz. Şu an ben 8 aydır, 9 aydır, yıllar önce, yıllar sonra yeni video çekmeye başlamışım. Yani bu videoyu çekiyorum şu anda saat 3:31 gece. İşimden yeni ayrıldım. Tam bugün ayrıldım yani dün ayrıldım. Yeni başlangıç için. Ben çok şeyler istedim. Çok yanlış şeyler istemişim bu dünyadan. Ergenken tüm istediğim şeyleri ben elde ettim. Ve beni mutlu eder sanmışım. Ama mutlu etmedim. Yani çok istediğin o arkadaş grubuyla gezmek istediğin zaman şey düşünmezsin. Belki beni kötü alışkanlıklara falan başlayacaklar falan filan düşünmezsin. Ama başlartılar sana. O çok istediğin oyunu oynamak istersin ama oynadığın zaman çoğu şeyleri elinden gidiyor. Çoğu fırsatlar geçiyor elinden. Ailenle vakit geçiremezsin. Bilmem çok daha şeyler. Ben bu 20 kaç yaşımda çok fırsatları elimden gitti. Çünkü çok hep yanlış yerlere gezmişim. Çok kötü alışkanlıklar edinmişim. Gerçekten diyorum, ben bu YouTube channel'la, YouTube kanalıyla büyümüşüm. Eğer beni gerçekten bilmek istiyorsanız gidin izleyin. Eski videolarımı 2-3 tanesini izleyin. Benim nasıl olduğumu biliyorsunuz. Ben hiçbir zaman böyle bir insan değilim. Değildim aslında. Tabii diyoruz ki ders alayım ve ders çıkardıklarımdan, yani ders aldıklarımdan bir şey çıkarayım da aynısını yapmayayım diye. Ama o kadar vaktin yok hayatında. Bir bakmışsın 30 yaşındasın. Bir bakmışsın 40 yaşındasın. Bir bakmışsın çocuğun var. Bir bakmışsın evlenmişsin. Artık o fırsatlar geri gelmiyor. Bir bakmışsın artık ergen değilsin. Artık o istediğin sporu başlayamazsın. Hep arkadaşlarınla dışarı çıkmışsın. İşte bilmem kulüplere gitmişsin. Yani fokus edemedin. Ve hep diğer insanlara bakmışsın. Ha diğeri şey yapmış. Bilmem bu telefonu almış, ben de %100 almam lazım. Bilmem bu diğeri sevgilisi <laughs> böyle. Benim sevgilim böyle yapmış, onun sevgilisi böyle yapmış. Ben daha iyilerine layıkım falan filan. İlişkini batırmışsın. Ben çok ilişki batırmışım kendimde. Çok kötü, çok iyi insanlarla tanışmışım. Şu an çok iyi ilişkim olabilirdi. Ama hep daha iyisine, daha iyisi var, daha iyisi var dedikçe batırmışım. Sosyal medyayla herkes şey sanıyor, diğeri senden daha mutlu. Bir şey var, diyor ki the grass is always greener on the other side. Bu yeni bir söylem var. Diyor ki the grass is greener on the other side, maybe that grass is fake. Her zaman o diğer taraftaki bilmem çamlar, bilmem neyler daha yeşildir. Ama belki fake'tir. Sahtedir. Sen bilmiyorsun. Onlara bakma. Senin için neyin varsa, neyi hoşlanıyorsan, neyi yapıyorsan belki senin için en iyisi odur. Eminim, eminim senin olduğun durum şu an çoğu insan istiyor. Ama senin gözünde çok kötüdür. Ben hep öyleydim. Yani işte bilmiyorum, ben de böyle istiyorum, ben de böyle yaşamak istiyorum, bilmem gece kulüplerine gitmek, bilmem arabayla kızlarla gezmek, işte bilmem nikotin çekmek, işte bilmem içmek falan filan derken bir bakmışım, ben naneyi yemişim. Onlar o hayatındaki o phase'den geçmişler ve ben burada kaldım. Bak, tamam, iyi arkadaşların olabilir falan filan. Ama bu hayatta gerçekten en iyisini senin için isteyen ailendir. Bazı konularda ailen de olamayabilir aslında. Bazı aileler gerçekten kötüdür. Ama en sonunda en iyisini kendin gir, kendin sor kendinden gerçekten. Kendini al, şey yapma. Kendini aldatma. İşte bilmem.
İşte bilmem hayır. Şey yaparım. Aa, bu iyidir, iyidir. Aa, bu sefer bu iyi olacak. Bilmem ben gerçekten bu sefer bu sabah kalkacağım. Bu sabahtan erken kalkacağım. Bilmem yarından dersi daha iyi çalışacağım. Bilmem %100 o kızla gidip konuşacağım. %100 bu işten ayrılacağım ve yeni işe gireceğim. %100 bu sefer, bu sefer, bu sefer dedikçe, dedikçe bir bakmışsın o gitmiş. Gitmiş. O fırsat yok. Bak fırsat geri gelmiyor. O yüzden diyorum ne istediğinizi gerçekten sorun kendinizden ve gerçekten birkaç delil yazın. Niye ben bunu istiyorum? Neden istiyorum? Neden istiyorum? Kendim için mi istiyorum? Yoksa insanlar bende var diye istiyorum. Ve bunu yaptığın zaman bir bakarsın çoğu şeyi sen gerçekten istemiyorsun. Sen gerçekten belki içmek istemiyorsun. Sadece insanlar seni gördüğü zaman cool, wow, bilmem Mehmet çok cool, bilmem Ece çok cool. Görmek sen istiyorsun. O yüzden ne istediğini gerçekten düşün. Ben çoğu onu yaptım. Ben çoğu şeyleri insanlar ben cool'um diye görsün istedim. O yüzden yaptım. Ve o artık alışkanlık gelmiş. İşte insanlar beni öyle tanımış. Senin ne istediğin her zaman senin için iyi değil. O zaman nasıl hissettiğin ve o zaman ne istediğin senin için iyi değil. Belki o zaman iyi hissedebilirsin ama birkaç sene sonra, birkaç gün sonra belki karşılığını çok kötü, daha kötü göreceksin. Ben biraz konudan konuya biraz değişmiş, bilmiyorum, atlamış olabilirim, kusura bakmayın. <laughs> Yapabildikçe şey yapıyorum. Kafamda bir düzen kurmaya çalışıyorum şu an. Yaşadığımız çağda çoğu insan düşünmeden çok şey yapıyor. Çoğu insan bilmem cool olsun diye kızların yanında bilmem bir atar yapar, gider yapar, biriyle kavga eder, biriyle öldürür falan filan filan, bir yerlere gider. Bilmem Cool olsun diye kendini borca batırıp gidip en pahalı arabayı alıp sonra borçta kalacak. Sonradan arabayı da elinden gidecek. Sonra çoğu borçla kalacak elinde. Sadece o değil. Cool olsun diye sigara içmeye başlayacak. Sonra alışacak. Sonra bir gün kumar oynayacak. İki gün kumar oynayacak. Ondan sonra bir bakmış, ah, her şey elden gitmiş. Çok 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 özgürlük isteyecek ve o özgürlüğü aldığı zaman kendini boka batacak. Senin istediğin her zaman senin için iyi değildir. O yüzden ne istediğini gerçekten iyi düşün. Ben diyorum. Ben bunu o kadar pişman olmuşum. Çoğu şeylerim var ki pişman olmuşum. Ben çok geç görünebilirim ama ben 25 yaşındayım. Ama yine de ben gençim şu an. Çoğu şeyleri değiştirebilirim. Çok kötü alışkanlıklarımı değiştirebilirim inşallah. O yüzden diyorum, sen 18 yaşındaysan, bilmem 17 yaşındaysan, 19, 20, 28, 20, 27, bilmem 30 bile, 35 bile. Düşün ne istediğini. Ondan sonra Allah'tan iste, bilmem onun için çalış. Belki gerçekten sen onu istemiyorsun. Belki senin için gerçekten o iyi değildir. O kadar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.